Şehri Gündem programı olarak Niğde'deki ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şimdi de Niğde Belediyesi'ne konuk olduk. Yanımızda Niğde Belediye Başkanı Sayın Emrah Özdemir Beyefendi bulunmakta. Emrah Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Emrah Özdemir, belediye başkanlığında ilk dönemim. bin dokuz yüz seksen doğumluyum, inşaat mühendisiyim. Ee, Niğde'de doğdum, büyüdüm. Sadece üniversite İstanbul'da okumuştum, Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. Ee, iki tane çocuğum var, evliyim, iki bin beş yılında e, evlenmiştik. Çalışıyoruz. E, dededen beri ticaret hayatının içerisindeyiz. Sadece e, mühendislik olarak faaliyet göstermiyorduk. E, dediğim gibi dedem, babam olsun Niğde'nin eski esnaflarından. Şimdi Allah nasip etti, bizler devam ediyoruz. E, şimdi belediye başkanı olarak da halkımıza, şehrimize hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Daha öncesinde dört sene kadar, dört seneden biraz daha fazla il başkanlığı yaptım. AK Parti il başkanlığı yaptım. Partimizin farklı kademelerinde görevler aldık. Nasip oldu. Şimdi de belediye başkanı olarak hizmet etmeye devam ediyoruz.
Pandemi sürecindeki belediyecilik faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Evet, pandemi tabii ki bütün dünyada olduğu gibi bizim için de sürpriz oldu. Böyle belediye başkanı olduk, tam böyle hani işleri yoluna koyduk, e, projelere bakacağız derken pandemi başladı maalesef. E, Ama Allah'a şükürler olsun böyle sıkıntısız atlattık. Niğde olarak da çok iyi götürdük bu. Başta sağlık çalışanlarımız, işte Sayın Valimiz olmak üzere ben gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Dünyayla kıyaslandığı zaman tabii ki Türkiye olarak da çok iyi bir şekilde atlattık. Bunun için de başta Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanımıza ve bütün sağlık ekibine, emniyet teşkilatımıza, kolluk kuvvetlerimize, temizlik ekiplerimize ben herkese gerçekten teşekkür ediyorum. Dünyada örnek olduk ki işte Dünya Sağlık Örgütü bile çok şükür Türkiye'ye örnek gösterebildi. Bizler de Niğde'de elimizden gelen çalışmayı yaptık. Niğde nüfusun oranında fazla sayıda, yani üç milyona yakın maske dağıttık belediye olarak. Bütün kamu kurumlarından başlamak üzere dezenfektanların tamamını ilk başlarda biz yaptık ve yirmi dört saat dezenfektan ekipleri kurduk. İşte eczaneler gece dörtte aradıysa hemen gittik, dezenfektanını yaptık. Sonuçta insanlar bir şüpheyle yaşamasınlar, şüpheyle çalışmasınlar, işlerini rahat yapsınlar diye. Yani bu bizim görev sorumluluğumuz, bu görev sorumluluğumuz değil diye kesinlikle ayrım yapmadan elimizden geldiği kadar vatandaşlarımızın sağlığı için bizler de elimizi taşın altına koyduk. Durmadan, duraksamadan devam ediyoruz. Yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Belediye personelimize de ben çok gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Onları da fırsat buldukça bir arada olmaya çalışıyoruz ama özellikle bu pandemide doğal olarak bu hijyen, hep dediğimiz temizlik çok önemli. Bizim temizlikte çalışan işçilerimiz olsun, diğer arkadaşlarımız olsun, su kanalizasyon ekibi, fen işleri ekibi kesinlikle işlerini aksatmadılar. İşte pandemi var ama biz az çalışalım, eksik çalışalım, mesafeli çalışalım. Bunları yapamazdık çünkü pandemi dediğimiz gibi asıl konu temizlik ve hijyendi. Bunda da önemli olan işte suda sıkıntı yaşanmaması, kanalizasyonda sıkıntı yaşanmaması ve temizlikte yaşanmamasıydı. Sağ olsun arkadaşlarımız gece gündüz demeden, bayram seyran demeden ellerinden gelen en iyi çalışmayı yaptılar ve hiçbir vatandaşımıza sıkıntı yansıtmadan Bu süreci geçirmiş olduk. İnşallah bu şekilde de atlatacağız.
Niğde Belediyesi olarak başkanlığınız döneminde yapmış olduğunuz faaliyetler ve yapacağınız faaliyetler hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şöyle diyelim, önce ben göreve geldiğim anda benim ilk olmazsa olmazım vardı. Seçimden önce de bunu söylemiştim. Şeffaf belediyecilik. Öncelikle belediyemizin şeffaf olmasıyla alakalı daha geldiğimiz ilk günün ertesi günü çalışmalar başlamıştı. Belediye meclis toplantılarını biz Niğde'de ilk olarak canlı yayınla vermeye başladık. İlk toplantımızdan itibaren e, internetten canlı yayınla veriyoruz. Bütün ihaleleri, belediyenin alım yaptığı ve satım yaptığı bütün ihaleleri de canlı yayınla veriyoruz. Ve vatandaşımız da her ne konuda bilgi almak isterse, ne öğrenmek isterse e, bizlere başvuruyorlar. Gerek yazılı olarak, gerek sözlü olarak her türlü bilgiyi de e, vatandaşımıza veriyoruz. Tamamen şeffaf bir belediyeciliği sağlamış olduk. Benim ilk vaadim buydu ve ilk iş olarak da onu gerçekleştirdik. Sonrasında Niğde'nin büyük bir problemi vardı geçmiş yıllardan gelen arıtma tesisiyle alakalı sıkıntılarımız vardı. Niğde ile Bor arasında bir barajımız var. Burada maalesef <clears throat> dönem dönem kötü kokular gelebiliyordu. Özellikle üniversitemizde yanında olması hasebiyle. Burada arıtma sıkıntımız vardı. Hemen arıtma inşaatımıza başladık. yüz elli milyon liralık bir yatırımla arıtma tesisimizi hayata geçiriyoruz. Yaklaşık iki ay içerisinde bitmiş olacak inşallah. Beklenenden daha kısa vadede bitecek ve Niğde'ye uzun yıllar hizmet edecek bir arıtma tesisini iki ay içerisinde açıyoruz. Hemen yanına güneş enerjisi santrali kuruyoruz üç megawattlık ki arıtma tesisimizin ihtiyacı olan bütün elektriği de kendi üretsin istiyoruz. Böylece çok daha sürdürülebilir inşallah bir tesis olsun istiyoruz. En büyük projelerimizden bir tanesi buydu. Sonrasında ilk senemizde hızlıca yarım kalan projelerimizi tamamladık. İşte kamyon garajı olsun, nikah salonu olsun, işte gençlik merkezi olsun. Yarım kalan birkaç proje vardı. Bunları tamamladık. Ondan sonra yeni projelere başladık. elli tane araç aldık gelir gelmez leasing yöntemiyle ve belediyede hiçbir şekilde kiralık araç bırakmadık. Onu sıfıra düşürdük. Oradan bir e, maddi olarak gelirimiz oldu. Sonra dedik artık büyük işler yapalım. Ve Niğde'nin kırk yıldır, belki ya kırk yıldan da fazla diyebiliriz aslında konuşulan bir kale bölgesi var şehrin merkezinde ve çok güzel. E, bu kale bölgesiyle alakalı e, sağ olsun Çevre Şehircilik Bakanımız ve TOKİ ile birlikte bir proje geliştirdik. Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan tekrar bütün şehrimiz adına şükranlarımı sunuyorum ki o da e, kale bölgemizi koruma ve yenileme alanı olarak resmi gazetede ilan etti. Ve kale bölgesinin dönüşümünden sonraki kalede tarihi canlandıracağız. Yani yeni konutlar, yeni şeyler olmayacak. Böyle taş binalar, dar sokaklar. <coughs> Niğde Kalesi bundan yüzlerce yıl önce neyse bugün de aynısı olacak inşallah. Ve hemen devamında da eski sanayi bölgemizi de dönüştürüyoruz. Şehrimizin dışına taşıyoruz. O da yeni, yeni biz üç yüz altmış sekiz tane sanayi dükkanı yaptık. Ve oradaki esnafımızı mağdur etmeden tam tersi onların inşallah pastasını daha büyütmek için daha hijyenik, daha büyük, içinde sıcak suyu, lavabosu, V C'si olan, işte ısıtmada sorun, izolasyonda sorun yaşamayan böyle çok şık, çok düzgün dükkanlara taşıyacağız. Kapısında doğalgazı olan. Kaledeki kentsel koruma ve yenileme projesi devamında hemen altında sanayi alanındaki kentsel dönüşüm projesiyle de bambaşka bir Niğde olacak inşallah.
Ee, tabii sadece orayla da bitmiyor. Şehir merkezinde de tam bu belediye binamızın bulunduğu alanda da çalışmalarımız başladı. İşte belediye binamızın arkasına hemen yeni hükümet konağımız yapılıyor. O binanın bitmesiyle birlikte eski valiliğimiz yıkılacak ve o alan tamamen bir yeşil alan, yeşil meydan yapacağız orada. <clears throat> Törenlerin yapılacağı bir tören alanı yapacağız. Ee, belediyemiz tadilata giriyor şu anda, onda ihalesi gerçekleştirildi. Belediyenin önünde bir büyük alanımız vardı. Burada peyzaj çalışmaları, süs havuzları falan yapıyoruz. altı yüz araçlık bir otoparkın üstünde. Üst geçitlerimiz devam ediyor. İşte Niğde'de hiç kimse artık treni beklemeyecek. Hem zemin geçite takılmayacak. Artık treni hep yukarıdan göreceğiz. Niğde'de şu an üç tane üst geçit çalışması birden devam ediyor. İnşallah hızlı bir şekilde onlar bitecek. Bu dediğimiz yeni sanayi sitesiyle ata sanayi sitemiz vardı. Onların arasında alt geçitle bağlıyoruz. O çalışmamız devam ediyor. Bir taraftan Niğde Bor arasına otuz metrelik yeni bir paralel bir bulvar yapıyoruz. Ana yolumuz vardı bizim Niğde ile Bor ilçemizi birleştiren yaklaşık dokuz on kilometrelik. Paralel bir bulvar yapıyoruz. İnşallah Niğde kısmında kampüse kadar e, tramvay sisteminde altyapısını hazırlıyoruz. İnşallah yolu bu şekilde projelendirdik ve çalışmaya da başladık. E, Niğde'de inşallah bir iki yüz sene sonra istediğimiz anda raylarını koyup bir tramvay getirebileceğimiz e, bir yolumuzda da olmuş olacak. Bir taraftan onu yapıyoruz. Yok pandemi vardı, yok şu vardı, ekonomik sıkıntıydı, şuydu, buydu. Biz bunların hiçbirinin arkasına saklanmadan e, önümüze bakıyoruz, işimize bakıyoruz. Hiçbir projemizi ertelemedik, hiçbir projemizi ötelemedik. E, dediğimiz gibi kaynağımızı kendimiz üreterek, daha çok tasarruftan kaynak üreterek e, büyük işler yapacağız inşallah. E, ve çok güzel, çok başka bir Niğde olacak.
Belediyenizin kültür ve sanat faaliyetlerinden bahseder misiniz?
Yol haritasında çizmiştik. Aslında biz Niğde'mizde her ay bir festival yapacaktık. Festivaller şehri olacaktı. Geçtiğimiz yıl Ocak ayında başlayacaktık. Ama maalesef Ocak ayı böyle çok şanssız başladı. iki bin yirmi yılı biliyorsunuz. Önce <clears throat> bir deprem oldu, sonra şehitlerimiz oldu. Ondan sonra pandemi gelince maalesef biz bu <clears throat> festivaller programımızı biraz ertelemek zorunda kaldık. Ee, ama pandemiye de ayak uydurduk. Şöyle söyleyeyim, biz pandemide oldukça da ses getiren bir projeye imza attık. Minderli Sinema Günleri diye. Belediyemizin önünde büyük bir alan vardı. Burada sosyal mesafeye uyarak dairelerimizi çizdik, içine minderlerimizi koyduk ve on gün boyunca e, halkımıza sosyal mesafede e, temizlik, maske ve mesafe kurallarına uyarak popcornlarını ikram ettik. E, en son e, filmleri getirdik. Böyle çok güzel bir görsel şölen yaşadık hep birlikte. Avrupa Hareketlilik Haftası'nda işte bisikletle alakalı ve hareketlilikle alakalı programlarımız vardı. Özellikle biz geçen yıl çok güzel bir uygulama yapmıştık. Şehrin ana caddesini, bu Mecburiyet Caddesi dediğimiz hatta bizim Doktor Sami Yaz Caddesi'ni trafiğe kapatmıştık. Önce Ramazan'da bir ay boyunca kapattık. Sonrasında da yine yazın sonuna kadar Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve Sağlık İl Müdürlüğümüz ortak bir sağlıklı şehir protokolü yaptıktan sonra her akşam caddemizi trafiğe kapatıp burada çocuklarımıza, gençlerimize spor yaptık, sağlıkla bilgilendirme yaptık. İşte spora teşvik için çalışmalar yaptık. İnşallah bu projelerimiz de bundan sonra devam edecek.
Emrah Bey, Şehri Gündem izleyicilerine son olarak neler söylemek istersiniz?
Dağcılıktan turizme kadar, işte kültürel eserlere kadar <clears throat> gerçekten çok zengin bir şehir. Milattan önce on binli yıllara dayanan bir geçmişimiz var. Bütün herkesi ben Niğde'de ağırlamaktan çok mutlu, mutluluk duyacağız, onur duyacağız ve emin olun hiç kimse de geldiğine pişman olmayacak. Tarımıyla, havasıyla, suyuyla, kültürüyle ve turizmiyle çok farklı bir şehir göreceksiniz. Çok sosyal bir şehir göreceksiniz. Misafirperver de bir şehir. Ben bütün hemşehrilerimizi, bütün vatandaşlarımızı Niğde'ye davet ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.